Tık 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 tık.
Ömer Alp. Sen ne sürüyorsun anneciğim?
Tık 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 tık.
Ömer Alp. Ömer Alp. Sen araba mı sürüyorsun?
Anne size bebek.
Bebek mi araba sürüyor? Peki sen ne sürüyorsun Ömer Alp?
Traktör
Sen traktörleri seviyor musun?
Traktör sürüyor.
Çok mu seviyorsun sen traktörleri?
Traktör tık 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 diyorum.
Traktör ne diyor? Dıt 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 diyor mu?
Tık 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 tık.
Dıt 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 diyor mu? Duman çıkarıyor mu peki traktör bacasından? Ömer Alp. Ömer Alp. Buradan duman çıkıyor mu? Buradan duman çıkıyor mu?
Duruyor.
Çıkıyor değil mi? Dıt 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 derken duman çıkıyor değil mi anneciğim?
Tık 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 tık.
Ömer Alp, peki bu traktörün rengi yeşil mi?
Yeşil.
Yeşil. Bu traktör yeşil renk. Emir'in taksisinin rengi ne? Kırmızı mı?
Kırmızı.
Kırmızı.
Ve bir traktör.
Mavi traktör nerede peki? Mavi traktörümüz nerede Ömer Alp? Yok. Babanın traktörü nerede?
Traktör öyle.
Babanın traktörü nerede?
Traktör kardeş.
Gelecek değil mi anneciğim? Ömer Alp, bu traktörün tekerleklerini bana gösterir misin?
Ne gidiyor?
Te- tekerlekleri nerede anneciğim traktörün?
Traktör yere gidiyor.
Nerede traktörün tekerleği nerede?
Tiket burada.
Burada. Peki bu traktörün direksiyonu var mı?
Dişi var.
Nerede?
Baba bu dedi sanıyoruz.
Evet, o direksiyonu değil mi anneciğim? Peki bu tra-
Traktör kapı geldi kapıyı diyor.
Evet, kapısı da var, kapısı da açılıyor anneciğim. Peki bu traktörün merdiveni var mı?
Baba baba. Baba baba.
Evet. Peki Ömer, bu traktörün bu ne?
Top traktör traktör.
Bacası mı?
Pantolon traktörü bir toptu.
Kornası var mı anneciğim bu traktörün?
Konu dedim.
Peki sen bu traktörün kornasına bip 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 basıyor musun?
Bebe olsun.
Bip bip basıyorsun değil mi? Peki bu traktörün vitesi var mı Ömer Alp?
Yes.
Vites. Vitesi de mi varmış?
Butum.
Evet. Ömer Alp, bu traktörle tarlaya mı gideceksin, okula mı gideceksin?
Oraya gidiyorum.
Okula mı gideceksin? Traktörle okula gidilir mi Ömer Alp?
Oraya gidiyorum.
Okula traktörle gidilmez anneciğim. Okula arabayla gidilir, traktörle tarlaya gidilir.
Tık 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 tık. Tık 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 tık.